Herkese yeni bir Tayland Phuket gününden merhaba arkadaşlar. Tayland gezimize devam ediyoruz. Hala Phuket adasındayım. Bu galiba 5. günüm falan. Gerçekten güzel eğleniyorum. Buralar çok güzel. Size de güzel güzel gösterebiliyorsam ne mutlu bana. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün Phuket'te görmeniz gereken en güzel plajları göstereceğim size. Şimdi ben Patong plajının oradayım. Ama aslında Patong çok ünlü olmasına rağmen en güzel plajı burası değil. Bakalım Phuket'in en güzel plajları neresi? Eğer Phuket'e gelirseniz mutlaka o plajlara gitmenizi tavsiye edeceğim size. Ben uzaktan gördüm o plajları. Şimdi yakından görme ve oralarda yüzme fırsatı göreceğim ve size de onları göstermeye çalışacağım. O zaman bu videoyu beğenir, yorum yapar ve kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Siz de bana destek olmuş olursunuz. Ben de size dünyayı elimden geldiğince benim gözlerimden göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım gidelim. Evet, şimdi plajları Hakan'la birlikte gezeceğiz. Geçenlerde size Hakan'ı tanıştırmıştım. Hakan burada yaşıyor. Karşıya geçmeye çalışıyorum bu arada. Hakan burada yaşıyor. Onunla bu plajları gezeceğiz şimdi. O da beni almaya geldi.
Selam.
Merhaba Hakan.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Nerelere gideceğiz bugün? Hangi özel güzel plajları göstereceğiz?
Aa, sürpriz. Hadi aslan.
Sürpriz mi? Hadi o zaman gidelim. Ben kasksız biniyorum ama siz kasksız binmeyin motorlara arkadaşlar. Şu anda bu yanda gördüğünüz Patong plajı. Burası, bu bulunduğumuz bölge Phuket'in en ünlü bölgelerinden biri. Tabii rüzgardan sesimi duyabildiğinizi umuyorum.
Tavsiye etmiyorum ben.
Burası Patong Beach.
Genelde burada ben girmelerini tavsiye etmiyorum. Çünkü şehir merkezi olduğu için yani çok temiz değil.
Evet, böyle sağlı sollu her yerde masaj ve güzellik salonları var arkadaşlar. Bölgenin adı Patong diye geçiyor. Plajı da o. Bakın buralar hep böyle masaj salonları.
Burası bir futbol sahasıymış. Bayağı tribünler falan var. Buralar oteller, Holiday Inn. Bakar mısınız şeyler, lambalar ne kadar tatlı ya. Ay bu sokak çok güzelmiş. Lambalarda yunuslar var. Arkadaşlar şunlar elektrik direkleri, gördünüz mü? Kabloları. Böyle bunları hep sürekli böyle dolayıp dolayıp duruyorlar ve bazen oralardan böyle fışkırıyor. <laughs> Ateşler ve kıvılcımlar fışkırıyor.
Kıvılcımlar. Aynen.
Çok acayip. Bakın orada da var. Yani nasıl duruyor onlar öyle, nasıl anlamadım yani.
Ya biraz tembellik var bunlarda. Şimdi bir tane kablo çekiyorlar ya, ileride şey oluyor. O çalışmayan kabloyu sökmüyorlar. Tekrar bir kablo daha koyuyorlar ama hani bir arıza olduğunda bu kadar kablonun içinden nasıl onu şey yapıyorlar?
Evet, nasıl buluyorlar yani? Hani şu karşıdaki daha bir felaket olmuş. Peki bunlar kıvılcım falan saçıyor ya bunlar. Böyle ara ara hiç tehlikeli olmuyor mu altından geçen insanlara?
<laughs> Olmaz mı? Bir kere geçenlerde şey çıktı, yangın çıktı böyle, direkt yandı komple böyle şeyden.
Olmaz mı? Oo. Ya bir de burası sürekli yağmur alan bir yer, düşünün yani. Evet, benzinliğe geldik. Benzinlikte ben şu ana kadar hep böyle sıra gördüm arkadaşlar. Motorlar, o kadar çok motor var ki burada. Böyle sıraya giriyorlar. Ama mesela Afrika'da buradakinden en az 2 katı daha motor var. Yani Afrika'da ben daha çok fazla motor gördüm. Ama hiç böyle bir düzen görmedim yani. Böyle sırayla bekleye bekleye tik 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 benzinlerini alıyorlar. Zula'ya geldik arkadaşlar. Hakan'ın çalıştığı yer burası. Şimdi günümüze böyle güzel bir kahvaltıyla başlayacağız. Sonra da güzel güzel yüzmeye gideceğiz. Bakalım neler yiyeceğiz.
Evet, geldik oturduk. Benim önüme böyle şeyler serildi şu anda. İşte Türk çayımız ve Türk kahvaltımız. Peynir, zeytin, yumurta, domates, salatalık, ekmek sıcacık. Oh, güzel bir kahvaltının ardından güzelce bir gezeriz artık. Hadi bakalım. Bana afiyet olsun.
Ay.
Arkadaşlar şimdi de böyle bir Türk kahvem geldi ya. Var ya, bunun için ölürüm Hakan. Çok teşekkür ederim.
Ya ne demek? Niye ölüyorsun?
<laughs> Bakar mısınız sunuma?
<laughs>
Phuket, Tayland'da böyle bir sunum da var yani.
Köpük var mı? Bak bakalım köpük var mı?
Var var. Sen mi yaptın?
Bir de ben yaptım, bir de falına bakacağım senin için birazdan.
Oo. Gerçekten <laughs> fal servisi de var.
Ya.
Oo, süpermiş. İyi iyi, güzel. Hadi bakalım. Şimdi ne zaman gidiyoruz? Gidiyoruz bir kahveler içtikten sonra herhalde.
Kalkalım artık yani bir zahmet.
Tamam. İyi, hadi bakalım. Evet, şimdi kaskımı taktım. <laughs> Çok havalı bir kaskmış ya. Şimdi ilk plajımıza doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. İlk nereye gidiyoruz Hakan?
Karon'a uğrarız. Karon'dan sonra Nai Harn yaparız. Karon'a uğramadan da orada da bir manzara var. Karon View manzarası var. Oraya bir çıkarız, bir gösteririz. Hani Patong manzarası var mükemmel.
Tamam.
Ondan sonra devam ederiz.
Tamam. Hadi bakalım. O zaman <laughs> Karon Beach.
Yol nereye? Biz oraya.
Evet, ilk plajımıza geldik. Buranın adı Karon Beach. Bölgenin adı da Karon bu arada. Gelin bakalım nasılmış plaj. Burası plajın başlangıcı bu arada. Şuradan başlıyor. Ve yine böyle upuzun bir plaj burası. Rüzgarlı. Burası hep böyle rüzgarlı mı Hakan?
Her zaman değil ya. Şimdi bugün biraz rüzgarlı. Normalde muson yağmurların sonlarına doğru geldik. Normalde bu kadar rüzgar olmuyor tabii.
Ha, böyle Aralık, Ocak'ta falan hiç rüzgar olmuyor o zaman.
Aynen. Genelde o dönemler ideal zamanlar. Hani sezon açıldığı dönemler.
Ha. Evet, bakar mısın? Oo, bayağı insan buradaymış ya. Hello.
Kumları görüyor musun?
Evet, ama kumlar mesela neden sarı? Beyaz.
Beyaz kum aynen.
Hani beyaz değil ama.
Doğal. Ama beyaz kum olarak geçiyor. Çok da böyle şey yumuşak.
Ya evet, bu arada kumlar gerçekten yumuşak. Böyle un gibi falan. Ama daha beyaz bekliyordum ben açıkçası. Gördüğünüz gibi biz de tam başlangıcında değilmişiz. Ta oradan başlıyor plaj. Ve böyle ta oraya kadar gidiyor arkadaşlar. Büyük bir plaj. Ve burada isterseniz böyle şezlong kiralayabilirsiniz. Biliyor musunuz şezlonglar ne kadar?
Şeyde 100 bahtı yine burada bir sorarız. Burada girmedim ama.
Bir soralım bakalım ne kadarmış. Ama yani ben olsam tabii böyle sererim mis gibi havlumu. Ve orada yatar güneşlenirim. Bak abimiz de orada spor yapıyor. Buradan gün batımı izleyebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Saat şu an öğleden sonra. Gün batımı izlemek için ve eğer böyle dalgalar seviyorsanız bayağı güzel bir plaj. <laughs> Islandım ya, resmen elbisem yarıya kadar ıslandı. <laughs> Evet, bu beach böyleydi. Şimdi biz burada kalmayacağız çünkü daha güzeline gideceğiz. Şu karanlık çıkıyorum. En güzeli var bir tane, ben uzaktan gördüm. Of, o kadar müthiş ki. Şimdi gelin bir şezlonglar ne kadarmış soralım. Hi. Hi. How much the bed and
Two chair, one umbrella, 200 baht.
what?
Two chair, one umbrella, 200 baht.
Two chair, one umbrella, 200 baht. Okay, only one?
One day.
One day, all day. Ah, okay. Thank you so much.
Abideki rahatlığı görüyorsun değil mi ya? Böyle Tayland'da böyle çok rahatlar.
Evet, <laughs> adam hiç böyle bir ayağa kalkayım falan demedi ya.
Böyle umurunda da değiller ya. Ha, istiyorsan. <laughs> Adamlar relaxlar ya.
Phuket Karon. Şeylere bakar mısınız? Sokak lambalarına ne kadar değişik yapmışlar. Ejderha gibi. Bunlar da böyle hep otel, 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 otel gidiyor. Plajın karşısına yapmışlar. Turist dolu arkadaşlar, turist.
Genelde burada aileler tercih ediyor. Çünkü Bangla'da Patong biraz daha hareketli, biraz daha ses var. Genelde tatile gelenler aileleriyle beraber, çocuklarıyla beraber bu bölgeleri tercih ediyorlar. Hani Chalong, Kata, Rawai bu bölgeleri tercih ediyorlar.
Bu arada Phuket'te sürekli Starbucks var. Hiç merak etmeyin kahve severler.
Şu an burası Kata bölgesiymiş. Yani bölgenin adı Kata. Karon'dan hemen sonra. Bu arada o yoldan devam ettik ve yol sola ve sağa gidiyor. Biz sağa doğru dönüyoruz diğer plaj için. Bayağı Phuket'te trafik var. Böyle akşam 5'ten sonra falan dönerken. Büyük bir ada çünkü ve trafik var. Yani dikkat edin trafiğe.
Şurada baksana, çok güzel.
Arkadaşlar saçım kasktan mahvoldu. <laughs> Neyse. Şimdi yolda böyle Karon'dan Katu'ya geçtik. Katu'dan da devam ediyoruz. Devam ederken yolda sağda böyle Karon Viewpoint diye bir yer var. Mutlaka burada durun. Böyle zaten arabalar duruyor. Hemen göreceksiniz. Ve burası yukarıdan Karon bölgesini gören manzara noktası. Bakın burası Phuket komple. Şimdi Hakan, biz neredeyiz? Burası Andaman Sea. Evet. Ha, Viewpoint işte.
Viewpoint, evet.
Tamam, biz buradayız. Yani ada böyle, havaalanı burada. Böyle geliyorsunuz. Şurası Patong Beach, benim kaldığım yer. Buradan aşağı indik, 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 indik ve şu anda buradayız. Viewpoint'te. Ve bu tarafa gidiyoruz.
Naihan'a gideceğiz.
Naihan'a gidiyoruz. Ay bu ne? Aman tanrım. Bağlı bu. Yazık ya. Ya bağlamayın şu hayvanları ya. Kesin parayla çalıştırıyorlar bak. Merhaba, çok üzgünüm, özür dilerim. Bütün insanlık adına senden özür dilerim. Çok üzülüyorum ya ben böyle görünce. Gerçekten üzülüyorum. Böyle yüreğim dayanmıyor yani. Neyse. Ne kadar da güzel yapmışlar burayı. Oo, tatlışlara bak. Oturmuşlar. Bir şeyler içiyorlar manzaraya karşı. Wow, burası çok güzel. Wow. Şurada da bir plaj var. Orası Katu'nun plajı muhtemelen. Bilmiyorum, emin değilim ama. Çok güzel.
Evet, burası da böyle bir yer. Aa, burası göl mü?
Göl, burası göl, evet. Doğal bir göl oluşum var burada.
Burası doğal göl mü?
Evet. Hatta bunun bir kısmı da şeyde, Nai Harn Beach'in arka tarafında, onu da göstereceğim sana. Şurada da night market oluyor. Burada da akşam tezgahlar kuruluyor. Yemek, street food tezgahları kuruluyor.
Oo, ne güzel.
Çok güzel bir ambiyansı var burada.
Burayı motor turunda göstermiştim size böyle Phuket turu yaparken. Orasının aynısı. Aynı yer. Ama gündüz görmüş oldunuz. Evet, Nai Harn Beach'e giriş yapıyoruz şu anda. Motosiklet pazarı gibi. Bakar mısınız? Full. Arkadaşlar bu da gün batımını göreceğiniz bir plaj. Şu anda akşamüstü gün batacak buradan. Ben en çok gün batımı olan plajları tercih etmeyi seviyorum. Çünkü böyle akşamüstü gün battıktan sonra falan kalmayı çok severim. Burası da öyle bir plaj böyle. İnsan kaynıyor insan. Oha, buranın kumu daha şey biliyor musunuz? Daha yumuşacık buranın kumu. Yine şezlonglar var. Şurada kafe gibi şeyler de var. İster şezlongda, ister de böyle havlunuzu serip oturabiliyorsunuz. Burada da şezlong fiyatı aşağı yukarı aynıdır. Bu arada ben geçen buradan geçtiğimde hiç rüzgar yoktu. Ve su yemyeşil gözüküyordu. Ya muhtemelen su yemyeşil ama şu an güneş bu tarafta olduğu için göremedik. Sabah falan daha güzel görünebilirmiş. Vay be, insan kaynıyor insan. Yumuşacık.
Bence kesinlikle bu plaj adanın en güzel plajlarından biri. Ben sizin yerinizde olsam buraya gelir burada denize girerdim. Patong Beach bunun kadar güzel değil. Yani böyle bir kum yok, böyle bir deniz yok, böyle bir sahil yok. Çok daha güzel ve daha kaliteli. Phuket'te plajların hemen hemen hepsinde böyle voleybol kortları var. Ve insanlar hep plaj voleybolu oynuyorlar. 1, 2, 3, arkada da var 4 tane. Burası da şu gördüğümüz göl. Buradan buraya geliyor. Bu göl suyuymuş. Buradan da şöyle gidip denize doğru açılıyor. <laughs> Bunun tam ortasına voleybol sahası yapmışlar ya. Çok güzel. Köpekler falan yüzüyor orada. Çocuklar ne güzel oynuyor. Evet, burası da Nai Yang Beach. Nai Yang plajı. Yani gelirseniz buralara gelmeden, buraları görmeden Phuket'ten ayrılmayın. Genellikle böyle turistik yerlere gelinince işte en merkezi bölgelere geliniyor. Ondan sonra başka bir yerde keşfedilmiyor. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. Görün ki böyle plajlar da var. Arkadaşlar bu plajda mutlaka gün batırın. Çünkü gün batımında böyle bir grup geliyor ve müzik yapıyorlar. Gün batana kadar ve bir süre sonra da devam edecekler. Ben dedim size bu plaj en güzel plaj diye. En güzel plaj işte vallahi. Bak aslında su yeşil. Şimdi güneş gidince yemyeşil görünmeye başladı. Artık dönüş yoluna geçtik. Dilerim beğenmişsinizdir. Şimdi bu da gölün akşamüstü görüntüsü.